Bursa'nın Yıldırım ilçesinde eczane çalışanı genç kadın hava almak için dışarı çıktığı sırada cinsel saldırıya uğradı. Şüphelinin kadının kıyafetlerini çıkarmaya çalıştığı anlar kameraya yansırken on suç kaydı bulunan şüpheli ve yanındaki şahıs yakalandı. Tutuklanan şüpheli bipolar tedavisi gördüğünü ve çıplak bir kadın gördüğünü sanarak sarıldığını öne sürdü. Olay otuz Ekim'de saat on bir sıralarında Çınarönü Mahallesi'nde meydana geldi. Eczanede çalışan D Ö kısa bir süreliğine dışarı çıktı. Bu sırada yanına yaklaşan bir kişinin aniden üzerine atlamasıyla genç kadın yere düştü. Durumu fark eden iş arkadaşı hemen olaya müdahale ederken korku dolu anlar kameraya yansıdı. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Yıldırım Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri çevredeki güvenlik kameralarını inceleyerek olaydan sonra koşarak uzaklaşan iki erkek şüpheliyi belirledi. Yapılan incelemeler sonucu şüphelilerin T K ve H K olduğu tespit edildi. Olayı gerçekleştirildiği değerlendirilen T K ilk ifadesinde polise bipolar tedavisi gördüğünü, olay öncesi madde kullandığını ve sokakta yürürken çıplak bir kadın gördüğünü sanarak sarıldığını öne sürdü. İşlemlerinin tamamlanması sonrası adliyeye sevk edilen şüphelilerden T K çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. T K'nin on ayrı suçtan kaydı bulunduğu tespit edildi. Olayı şahit olan O S, ben o gün reçete ve hastalarla ilgilenirken arkadaşım dışarı çıkıp hava almak istedi. Sonradan sesler geldi. Ne olduğunu anlayamadım. Kafamı uzattım. Yine anlayamadım. Yanımdaki kişilerin konuşması üzerine gidip müdahale ettim. Arkadaşımı oradan kurtardım. Sonra onu güvenli olan yere aldım dedi.
Ya bir şey yok.
Ne oldu orada?
Ya sigara içiyordum, yanlış üstüme atladı.
Geç içeri geç. Geç. Alo. Bir şey olmaz. Gidiyor.